Geldim arkadaşlar. Ya şarjım bittiği için şuradan ustalık ödüllerini de alalım da bu arada. Ödül ödüldür. Kapat. Monk. Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. üç maç. Oh, nasıl yendim ama az önceki rakibi. Nasıl kudurttum ama. Yesin böyle kafayı. Alev topu verdik. Büyülü okçuyu karşıya vereceğiz. Tabii ki muhafız alacağız deve karşı. Zehir de muhafız antisidir. Dev zehir yapar, muhafızları öldürür. Pekkası yoktur diye düşünüyorum inşallah. Güzel. Cadıyla başlayabilirim. Sadece elimde zehir olmasını isterdim. Yavru ejderha. Ha, yani onu bırakıp. Güzel, cadı ölme. Cadı ölme, cadı ona lazımsın. Cadı iş yapacaksın orada. Tamam, bir tane barbar içinde kartımız hazır. Şöyle bir altın şövalye. Şurada bir binici. Bas ya bas özelliğe bas, bu fırsat kaçar mı? Çok iyi. Gitti vurdu vallahi. Gel böyle. Oo, unuttum. Abi unutmaman gereken şeyler bunlar ya. Bas özelliği. Adam koydu, onu beklemiyordum açıkçası. Ya biz şöyle bir zehir atalım. Tamam mı? Barbar kulübesi oradan bir gitsin. Şuradan büyülü okçuyu şeyde kullanmıyor öyle arkadan falan. Ee, bu kötü olmadı mı? Allah'ım niye böyle saçmalıklar yapıyorum ben ya? Ne canını yediğim. Niye böyle saçmalıklar yaparsın? At domuz binicisini. Bir tane mi vurdun ya? Bir tane mi vuruyorsun sadece? Delirirsin ya. Şu lanet kart artık ölür mü? Yani fişekten bıktım artık.
Hadi bir. Hadi iki. Gel böyle. Abi vurdu mu ya? Vallahi bravo. Büyülü okçuyu karşıya verdik. Adam oradan binamızı yok etti. Ama şey de güzelmiş bu arada. Hani rakip barbar kulübesi alıyor. Bize mezar taşı iteliyor. E iki mağlubiyet aldık. Başla şöyle. Goblinleri ikiye ayır. iki, üç. Çok iyisin. Yani adamın baltası seksen metreden geri dönüyor bu arada. Helal lan. Ne baltaymış ya. İki balta salladı öldürdü ha. Cellat çok güçlü ya. Vallahi fazla güçlü cellat. Ya bu kadar güçlü olmasına gerek yok bence. Dur monk at. Bir de deprem bas. Tamam, teşekkür ediyorum sana. Yaşlı cadımı bilmiyordu diyecektim. Zaten hepsi ölmüş. Hemen şöyle goblinler. Bıç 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 bıç. Biri gerçek, biri sahte domuz. Bıçlar vurur ha. Bıç bıç bıç. Niye onu attı? Niye korktu bu bu kadar? Oğlum saçmalama, sen sağ tarafa atacaktın onu ya. Haydut iki tane vurduruyor demek ki. Ya bu haydut'u al. Minyonlar çok önemli değil. Tamam, çok iyi. Süper. Şöyle bir kulübe dikelim. İki sene depremimiz var zaten bizim. Nasıl? Bakın bu oyunda ben antiyim. Aşırı antiyim hem de. Böyle şöyle mantıklı mı? Yani rakibe yazık değil mi? Dengeli oyun olsa olmuyor mu? Mümkün değil ya. Abi imkanı yok. Gelemezsin sen. Hiç şansın yok yani.
E at. Bak Monk attığım gibi bir de binci atacağım üstüne. Bak. Bas abi Monk'un özelliğini. Monk da vuruyor. Buradan da koy yaşlı cadıyı. Sabaha kadar oynayalım. Ya bıç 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 abi. Hiçbir şey değişmeyecek yani. Boşuna uğraşıyorsun sen. Şöyle de binici sallayalım. Bırakmıyor da bayağı umutlu. Tamam şöyle bir deprem. Şöyle bir cadı. Bol şans. Yani ben şimdi burada öf ne yendim be, ne oynadım be falan demiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir şey değil bu. Net ben antiydim yani. Depremim var, X yayı verdim adama. Binicim var. Adam binici rahatlıyor. Monk alalım. Monk çünkü köprüden atıyorsun. Kule sürekli kendine hasar alıyor. Burada da elektro alalım. İşte bu, bu çekilişinin bu özelliği çok saçma. İşte yüzde kırka altmış dengeli olmalı. Abi az önceki oyun ve benim mesela benim yenildiğim oyun da öyleydi. Ya yüzde doksan antilik olmamalı. Bu gidip vurabilir mi kuleye? Merak ediyorum. Ah be, vurur diye böyle izledim ha. Şuradan bir köstebek atalım. Bir köstebeğe neyi varmış görelim. Yarasa kurtarmaz. Ama o kurtarır tabii ki. Böyle minyonlar. Monk. Buraya da bundan. Ay ne yapıyorum ben? Lan bu ay, lan altın şövalye sandım onu ya. Abi altın şövalye gibi yapmışlar ya. Yaptığımız saçmalığa bak. Adam gülüyordur şu an. Öldürdük ama onu. Sinirlendim şu an ya. Ya yaptığım harekete bak ya. O da vuramadı. Tamam bir sakin olup bir düzgün oynamam lazım yani.
Şöyle bir monk atalım. Köstebek. Duvar yıkıcı. Abi yine lanet paketini unuttuk tabii herifin. Adamın saçma paketi var ya. Tekrar köstebek. Tekrar şu atak. Ama paket çıkarttı. Yine, yine iyi hasar veremedik ki. Tekrar köstebek. Monk. Kara Prens. Köstebek. Duvar yıkıcı. Bu sefer tutturduk. Bu sefer tutturduk. Bu çok iyi oldu. Büyücü. Olur. Şöyle hemen minyonlar. Köstebek. Monk. Köstebek. Bunu da at. Hepsini at. Ne var ne yok. Vur. İşte bu. Çok iyi. Köstebek atakları. Çok seri köstebek atakları. Güzel. Yarasa alalım. Monk'a devam. Hayalet. Balona yarasamız var. Domuzları mı var?
Balon diyorum ya. Balon alacağım. Domuzları çok seviyorum ama balon denemek istedim. Monk. Hmm. Çok güzel gelmedi tabii ki. Şöyle bir köstebek atalım. Abi yine mi paket ya? Uf. Bu ne lan? Bu gelenek mi yani? Köstebeği bana verince paketi kendine kilitliyor adam. Monk. Şöyle Dart Goblin'i artı balon. Çok iyi. Çok iyi yakaladık. Şahane yakaladık. Nice. Köstebek defansta. Full defans. Atıyor musun domuzları? Buz ruhu. Böyle yarasalar. Monk Reis. Tekrar hayalet. Dik abi hemen. Böyle gel. Tekrar hayalet. Komple defans yapacağım oğlum ben sana. Şuradan Monk. Şuradan Dart Goblin'i. Olur. Oraya hasar alabilirim. Benim için sıkıntı yok. Böyle hayalet. Yayın. Şöyle Dart Goblin'i. Buraya da. Haha. Kudurma ya. Bak böyle kudurursan. Al.
Böyle kudurturum. Kudurma, saygı duyacaksın. Diyeceksin ki eyvallah. Tebrik ederim. Monk balon atağı çok değişik bir ataktı arkadaşlar. Yani ben tekrar tekrar izlerim o atağı. Çok etkili bir atak olmuş. Yani Monk bütün birimlere, kuleye falan şey yaparken, hasar verirken balonu vurabilecek birimler de öldü. Güzeldi yani. Etkinlik iyiydi. Yani son hakkımızda tamamladık etkinliği. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere.